Evet, merhabalar, merhabalar. Cümlete merhaba arkadaşlar.
Çok değerli bakanım, çok değerli çalışma arkadaşlarım, çok değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan yaklaşık 4,5 yıl önce görevi devraldığım çok değerli bakanımız Sayın Bekir Bozdağ Bey'e bugün görevi devrediyorum. Kendilerine Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Siyasette de bir büyüğümüz olan ve daima hukuk anlayışıyla ve siyasetteki yaklaşımıyla çok değerli bir, tecrübeli bir siyasetçimiz, büyüğümüz ve en başarılı bir şekilde görevi ifa edeceğine de inancımız tamdır. Hem görevi tevdi eden hem de görevden affımıza ilişkin takdirleriyle bizlere bu süreçte vermiş olduğu tüm destekleri için Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Elbette her makam geçici. Asıl olan milletimizin kalbinde yer etmek, oradaki makam. Bu milletin, bu aziz milletin ferdi olmak en büyük şeref. Tabii bu süreçte Cumhurbaşkanımız liderliğinde hep AK Parti hükümetleri ülkemiz için çok önemli hizmetler yaptı. Her alanda, adalet alanında da çok önemli çalışmalar yaptı. AK Parti'nin temel yaklaşımı Türkiye'de reformcu ve değişimci bir anlayışı ortaya koymaktır. Siyasette ve toplumun her alanında bu değişimci ve reformcu anlayışı ortaya koydu. Adalet alanında da hükümetimizin ilk günlerinden itibaren sürekli bir reform çalışması hükümetimizin temel gündemi olmuştur. Ana gündemi olmuştur. Ve bu çerçevede de bizler tüm çalışmalarımızı bu reformların devamı, daha da ileriye taşınması konusunda yaptık. Türkiye'de eski Türkiye'ye dönülmesi, statükonun korunması anlamındaki siyaset tarzlarına, hukuk anlayışlarına asla izin vermedik. Bu tür girişimlere karşı mücadele ettik ve bu konuda da yine bugüne kadar olduğu gibi bu siyaset anlayışı hep devam edecektir. Tüm bu çalışmalarda yine bildiğiniz gibi önemli reform belgeleri ortaya koyduk. İnsan Hakları Eylem Planı, Yargı Reformu Strateji Belgesi. Tüm bu çalışmalarla da bireyin daha özgür olması, Türkiye'nin daha demokratik olması ve daha güçlü bir toplum anlamında önemli çalışmalar ortaya koyduk. Elbette 4,5 yılın muhasebesini birkaç dakikaya sığdırabilecek değiliz. En büyük hakem milletimizin ve Allah'ın bu konudaki takdiridir, hükmüdür. Bu hususta özellikle adaletin devletin temeli olduğu ve bu konuda da adaletin herkes için, toplumun her kesimi için objektif bir şekilde verilmesi en temel gerekli olan değer olarak korunması için elimizden gelen tüm çabayı sürdürdük. Yargı mensuplarının cübbesinin olmadığı, yargının eğileceği tek makam, tek merci, tek kurumun sadece ve sadece adalet ve hukuk anlayışı olduğunu, anayasadan, kanundan başka hiçbir yerden, hiçbir kişiden, kurumdan, merciden emir almayacağı hususundaki bu anlayışı daha da geliştirme konusunda çalışmaları ortaya koyduk. Bu konuda da biz tüm yargı mensuplarımıza, adalet çalışanlarına sonuna kadar güveniyoruz. Yine tüm bu çalışmaların bundan sonra da yine bir bayrak yarışı bu hususta çok değerli bakanımız tecrübeleriyle de daha iyi yere taşıyacaklardır. Buna inancımız tamdır. Ve özellikle yine sözlerime son verirken biz bu çalışmaları yaptığımız tüm süreçte yine desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı tekrar ve teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum. Ve çalışma arkadaşlarıma, gece gündüz fedakarca çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma, güvenlik görevlisinden hakim, savcı, avukata varıncaya kadar, avukat meslektaşlarımıza varıncaya kadar tüm yargı çalışanlarına, personellerimize çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle hem cezaevi hem adliyedeki personellerimize teşekkür ediyorum. Tüm bu politikaların oluşmasına katkı sağlayan tüm milletvekillerimize, tüm siyasi partilere ve bu konuda sivil toplum kuruluşlarına, paydaş barolarımıza, üniversitelerimize, emeği geçen tüm sivil toplum iş dünyasına ve aziz milletimize teşekkürlerimizi tekraren sunuyorum. Ve Sayın Bakanımıza çok tecrübeli ve siyasette de partimizde de çok önemli görevlerde bulunmuş değerli Bekir Bozdağ Bakanıma da, değerli bakanımıza da başarılar diliyorum. Rabbim utandırmasın. Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok kıymetli bakanım, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, bakanlığımızın çok kıymetli çalışanları ve çok kıymetli misafirler. Ben de sözlerimin başında hepinizi sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Değerli bakanımızın da ifade ettiği gibi bugün bir nöbet değişimi yapıyoruz. Ben daha önce Adalet Bakanlığı görevini çok sevdiğim, değer verdiğim, başarılı olacağına inandığım Abdülhamit Gül Bakanımıza sevinçle ve gururla emanet etmiştim. Şimdi değerli bakanım aynı emaneti yeniden bize devretmektedir. Bu vesileyle öncelikle adalet gibi yüce bir değere hizmet etme, milletimize ve ülkemize hizmet etme fırsatı tekraren sunduğu için Rabbime sonsuz şükrediyorum.
Böylesine önemli bir görevi şahsıma tevdi ettiği için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye şahsım, ailem ve ilim adına hasreten şükranlarımı sunuyorum. Abdülhamit Gül Bakanım bugüne kadar 4,5 yıldır çok büyük vazifeler ifa etti. Yargı alanında, adalet alanında önemli reformlar altına imza attı. Ben de biliyorum ki bu reformları burada anlatsa zaman yetmez. Ama Türk milletinin engin vicdanı eminim ki bu reformları takdir edecek. Yapılan hizmetlerden dolayı Sayın Bakanımıza bizim gibi gönülden şükranlarını sunacaktır. Ben de Sayın Bakanımıza gönülden şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsun milletimize, devletimize, yargımıza yaptığı hizmetlerden dolayı. Tabii bu bir bayrak değişimi. Bugün bu bayrağı ben devralıyorum. Rabbim izin verdiği sürece, gücümüzün yettiği, aklımızın erdiği süre içerisinde istişare ile hem Cumhurbaşkanımızla, hem kabinemizle, hem parlamentomuzla, hem siyasi partilerimize, hem paydaşlarımızla, hem üniversitelerimizle, herkesle istişare içerisinde birbirimize ayna olacak biçimde aklımızı aklımıza ilave ederek, tecrübemizi tecrübemize katarak daha iyisini, daha doğrusunu, daha faydalısını milletimiz ve ülkemiz için bularak yolumuza devam edeceğimizin bilinmesini isterim. Sayın Bakanımızın bıraktığı yerden yolumuza devam edeceğiz. Onun döneminde başlayan projeler bizim dönemimizde de devam edecektir. Ve her türlü iyi adımı daha ileriye, daha iyiye birlikte inşallah taşıyacağız. Birlikte gayret edeceğiz. Rehberimiz hukuk olacaktır. Anayasaya sadakat içinde, kanunlara bağlı bir biçimde vazifemizi yerine getireceğiz. Milletimizin adaletten beklentilerini biliyoruz. O beklentilere azami derecede ve olumlu biçimde cevap vermek için gayret içerisinde olacağız. Cumhurbaşkanımızın adalet politikalarını hayata geçirmek için kabinemizle de uyumlu biçimde bir büyük çabayı ortaya koyacağız. Herkesten yardım, herkesten destek, herkesten uyarı ve ikaz beklediğimi de buradan ifade etmek isterim. Derdimiz ülkemiz her alanda iyi olduğu gibi adalet alanında da daha iyi olmasıdır. İnşallah önümüzdeki süreçte yaptığımız çalışmalarla, yapacağımız çalışmalarla yine birlikte olacağız. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Bize doğruları yaptırmayı, yanlışları yaptırmamayı nasip etsin.
Amin. Amin.
Her adımımız doğru olsun ve her adımımız ülkemizin hayrına, yararına olsun diye dua ediyorum. Ve herkesten, her kesimden Özellikle bütün bu alanla ilgi duyan herkesten yardım ve destek beklediğimi de buradan ifade etmek isterim. Birlikte yapacağız, birlikte başaracağız, birlikte daha iyiye doğru koşacağız. İnşallah Abdülhamit Gül Bakanım da bizim uzun yıllar kardeşlik hukuku olan bakanımız, bundan sonra da gene bir bakanımızla bir kardeşlik hukuku içinde dayanışma ve istişare içerisinde sürekli olacağımızı bilmenizi hasreten istiyorum. Tekrar teşrifleriniz için teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza, milletimize ve devletimize yaptığı önemli hizmetlerden dolayı gönülden teşekkür ediyorum.
Amin.
Rabbim ikimizin de bundan sonra yar ve yardımcısı olsun diye dua ediyor. Hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, tebrik ediyoruz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.